Amerika Birleşik Devletleri'nde otuz beş yaşındaki bir kadın yirmi dakika içinde yaklaşık iki litre su içtikten sonra hayatını kaybetti. Doktorlar yaşamını yitiren Ashley Summers'ın su zehirlenmesinden dolayı öldüğünü bildirdi.
yirmi dakika gibi kısa bir sürede iki litre suyu bir anda içmiş. Bu yüzden su zehirlenmesi yaşamış. Aslında burada miktar çok küçük gibi iki litre, hani ne olacak ki diyoruz ama buradaki zaman kısıtlaması önemli. yirmi dakika çok kısa bir zaman. iki litre suyu bir anda vücudumuza aldığımız anda tabii ki kandaki su oranı artmış ve elektrolit dengesi bozulmuş. Beyin dokularındaki hücrelerin şişmesi de ölüme sebebiyet vermiştir.
Diyetisyen Elif Seda Ümüklü, fazla su içmenin vücuda olan olumsuz etkilerini anlattı.
Su zehirlenmesi yaşayan birinde e, bilinçte bulanıklık, e, görmede bulanıklık, yine bulantı kusma hali, halsizlik, yorgunluk, kasta gevşeme, kasların biraz daha böyle e, yorgun ve halsiz olması durumundan anlayabilirler.
Doğru olan suyu gün içinde kilogram başına sıfır nokta sıfır otuz üç mililitre olarak tüketmek.
Kişi su tüketimini daha yavaş yavaş yudum yudum gün içine yayarak yapması gerekir ve gün içinde söylediğim miktarda kilogram başına sıfır nokta sıfır otuz üç mililitre olacak şekilde su tüketmesi gerekmektedir.
Tabii suyu az tüketmek de ciddi sağlık sorunlarına yol açabiliyor.
Bu elli kilo birisiyle yüz kilo birisinin tabii ki su ihtiyacı aynı değil. Mutlaka herkes kilosunu sıfır nokta sıfır otuz üç ile çarpsın. Yani bu elli altmış kilo birisi için iki iki buçuk litredir. yüz kilo birisi için daha üç buçuk dört litre aralığıdır. Bu şekilde kilosuna göre suyu tüketmiş olması gerekiyor.
Oh.